ASKİ Genel Müdürlüğü, Su İnşaat Dairesi Başkanlığı, Kesikköprü İvedik İsale Hattı Tarımsal Sulama Yapım İşi ihalesinin elektronik ortamda ilk oturumunu gerçekleştiriyoruz. Teklif, e, istekliler tarafından verilen teklifleri açarak devam ediyoruz. Birinci isteklimiz İbrahim Güzel. Teklif dosyasını açıyoruz. Teklif mektubunu indiriyoruz. <clears throat> altmış üç milyon iki yüz doksan dokuz bin dört yüz yirmi Türk Lirası. Uygun diyoruz. Geçici teminat otuz bir sıfır bir iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli iki milyon Türk Lirası.
Uygun başkanım.
Uygun. Yeterlilik bilgilerini indiriyoruz. <clears throat> Ee, neler verilmiş? Teminata ilişkin belgeler girilmiş. İş deneyim belgesi sunulmuş. E, bilanço bilgileri girilmiş. İkinci isteklimiz Su Grup Mühendislik İnşaat. Teklif dosyasını indiriyoruz. Teklif mektubunu indiriyoruz. Teklif edilen bedel elli yedi milyon yedi yüz doksan üç bin iki yüz yetmiş Türk Lirası. Geçici teminat on dokuz on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli bir milyon sekiz yüz bin Türk Lirası.
Uygun başkanım.
Yeterlilik bilgilerini indiriyoruz. Ortaklık bilgileri girilmiş, teminata ilişkin girilmiş, iş deneyimi girilmiş, bilanço bilgileri girilmiş.
Üçüncü isteklimiz Mega Yıldız Yapı Mühendislik İnşaat. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklif edilen bedel elli üç milyon üç yüz seksen altı bin yedi yüz Türk Lirası. Geçici teminat on dokuz on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli bir milyon altı yüz elli bin Türk Lirası.
Uygun başkanım.
Uygun. <clears throat> Yeterlik bilgilerini kontrol ediyoruz. Ortaklığa ilişkin bilgiler girilmiş, iş deneyim belgesi girilmiş, bilanço bilgileri girilmiş. Var diyoruz. Evet, bir sonraki isteklimiz ve son isteklimiz Özes İnşaat Altek Grup İnşaat İş Ortaklığı. Teklif mektubunu açıyoruz. <clears throat> Teklif edilen bedel altmış üç milyon altı yüz doksan dört bin altı yüz altmış Türk Lirası. Geçici teminat on sekiz on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli üç milyon Türk Lirası.
Uygun başkanım.
Uygun. <clears throat> Yeterlik bilgilerini indiriyoruz. Altek gruba ait yeterlik bilgileri. Ortaklığa ilişkin bilgiler girilmiş, iş deneyim belgesi girilmiş, bilanço bilgileri girilmiş. Diğer iş ortaklığı Özes İnşaat'a ait yeterlik bilgileri, ortaklığa ilişkin bilgiler, iş deneyim belgesi ve bilanço bilgileri girilmiş. Var diyoruz. Kontrol edelim. <clears throat> Böylelikle ihalemize teklif veren isteklilerin teklif dosyalarının açımını tamamlamış bulunmaktayız. Söz konusu Kesikköprü İvedik İsale Hattı Tarımsal Sulama Yapım İşi ihalesinin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. elli altı milyon yüz dokuz bin yüz seksen iki Türk Lirası kırk dört kuruş. Tekrar ediyorum. elli altı milyon yüz dokuz bin yüz seksen iki Türk Lirası kırk dört kuruş. Gerekli incelemelerin yapılmasını mütakip sonuç EKAP üzerinden ilan edilecektir. İhalemiz hayırlı olsun.